Ben insanları çözdüm. Mutlu olmak isterler, lakin yüreğine yük olan ağırlıkları bir ömür taşımaya devam ederler. Egolu ve kibirli insanlardan hoşlanmazlar ama yine de onlara büyük bir hayranlık besleyip peşinden koşarlar. Gerçek aşka ulaşmak isterler fakat elde edince ilk onlar vazgeçerler. Hakiki dost arayışına girerler fakat kayıtsız ve şartsız sevmek istemezler. Başarının ve yeteneğin inanılmaz hayranıdırlar ama ne zaman şimdi başlıyorum deseler biraz sonra vazgeçerler. Hep değer görmek isterler fakat kıymet verenleri çantada keklik görürler. Allah'ın varlığına inanırlar fakat onun hükümlerinden habersiz yaşamaya devam ederler. Lafa geldi mi mangalda kül bırakmazlar fakat ateşe odun olmaktan kurtulamazlar. Celladına aşık olma sendromuna tutulmuş, Allah'ına, peygamberine ve onun koymuş olduğu hükümlere düşmanlık besleyenlere malıyla, canıyla, zamanıyla, alkışıyla destek olanlar, Kur'an'ın yaşantısını hayatına değil, hayatının yaşantısını Kur'an'a uydurmaya çalışanlardan başkaları değildir.